İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı varmış. Yalnızlara duyurulur. Evet, İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı var. Gerçekten Yalnızlık Bakanlığı var. Hatta Ekvator galiba. Bir ülkede de Mutluluk Bakanlığı falan varmış. Yani dünyada böyle karışık bakan, karışık diyorum, değişik bakanlıklar var ya. Şimdi yalnızlık Allah'a mahsustur. İnsanlar yalnız yaşayamazlar falan. Böyle geyiklere girmiyorum. Ama insan sosyal bir varlıktır. İnsan sosyal varlık olduğu için yalnız yaşamak insanı mutlu etmez. İstese de istemese de çok ayrı işte istisnalar vardır tabii ki de. Ama insan sosyal bir varlıktır. Dolayısıyla sosyal olmak ister. Yalnız olmak istemez. Ama günümüzün modernleşen dünyasında, bireyselleşen dünyada yalnızlık gittikçe artan bir sorun haline gelmeye başladı. Eskiden mahalle vardı. Mahalle yaşantısı vardı ve mahallede komşular vardı. Komşularla insanlar sosyal ilişkiler kurabiliyordu. Yani bakkal amcayı tanıyordun, manav amcayı tanıyordun, komşu teyzeyi tanıyordun. Onlara kömür geliyordu, beraber kömürünü taşıyordun. Ya da biri taşınırken onun eşyalarını birlikte taşıyordun. Veya gidip komşu teyzeden evinden su içebiliyordun. Dolayısıyla bir mahalle yaşantısı vardı. İnsanlar yalnız değildi. İş yerlerinde böyleydi, okulda böyleydi. Kahvehaneler vardı eskiden. Kıraathaneydi adı, kitap okuma yeri aslında ama herkes okey oynardı çat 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 tabii. Kıraathaneler, kahvehaneler vardı. Buralarda insanlar sosyalleşirdi. Yani eskiden bir sosyal yaşam vardı, bir toplu yaşam vardı. Dolayısıyla insanlar sosyalleşiyorlardı. Böyle bireysel yaşamak çok zordu eski dönem. Hatta böyle komik belki ama kuyrukta tanıştığın insanlar oluyordu ya.
Olunca işte işte.
Ekmek çıktı!
İtmeyin canım!
Bilet kuyruğu. Eskiden bilet kuyrukları efsaneydi. Sabahın 6'sında gidip Şükrü Saracoğlu'nun kapısında yatıp bilet almaya çalışıyorduk akşam olacak maç için falan. Orada bile sosyalleşiyordu. Dolayısıyla eskiden böyle şeyler çok fazlaydı. İnsanlar sosyalleşebiliyordu. Ama günümüzde teknoloji bizi yalnızlaştırdı maalesef. Yalnızlaştığımız için de işte yalnızlık diye bir sorun ortaya çıktı diyorum. İngiltere'de bununla ilgili bakanlık kurmuşlar. Yalnızlık Bakanlığı. İletişimin çok hızlı olduğu bir dünyada çok yalnızız. Yani bu kadar iletişimin hızlı olduğu bir dönem yok. Ama böyle bir dünyada bile yalnız yaşıyoruz maalesef. Sosyal medyada binlerce, on binlerce arkadaşı olan kişiler var. Ama gerçek hayatta yüz yüze arkadaş olduğu 1, 2, 3, 4 kişi bile olmayabiliyor. Yani sosyal medyada yalnız değil aslında ama gerçek hayatta maalesef
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
yalnız oynuyor vatandaş. Şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Mesela Japonya'da kendisini kiralayan insanlar varmış. Ne oldu lan kiralama falan derken eti beden falan değil yani. Öyle bir kiralama değil, yanlış anlamayın. Şöyle ben kendimi kiralıyorum. Neye kiralıyorum?
Vatandaş diyor ki ben bugün yemek yiyeceğim. Tek yemek istemiyorum, bana eşlik et diyor. Eyvallah kardeş. 100 yeni koy cebime diyorum, gelirim. Alıyorum 100 yeni, koyuyorum cebime, gidiyorum kardeşimin karşısına. Kakara kikiri muhabbet ediyoruz, yemek yiyoruz. Ben evime dönüyorum. Ve böylece kendimi kiralamış olurum. Bu şekilde insan kiralama varmış. Yani insanlar kendini kiralıyor. Ben ilk duyduğumda çok şaşırdım ama çok zekice, bireyselleşen bir dünyada bu büyük bir ihtiyaç olacak demek ki. Ve insanlar kendilerini kiralamaya başlıyorlar. Yalnızlık bakanları kuruyorlar falan. Çok ilginç. İngiltere'de yapılan bir araştırmada yine son bir ayda sanırım hiç kimseyle konuşmayan 300 bin insan varmış. Yani 300 bin kişi bir aydır hiç kimseyle konuşmuyor. Çok büyük bir rakam bu. Evde yaşlı olabilir, hasta olabilir, fark etmez. Çeşitli nedenlerle 300 bin kişi hiç kimseyle konuşmuyor. Çok, yani çok fazla, çok büyük bir rakam bu. Yani belki bizde olsa işte ne diyelim işte sokağa çıkar. Türkiye'de belki biraz daha kolay ama Avrupa'da bireyselleşme teknolojinin ya da işte ekonominin geliştiği yerlerde biraz daha fazla maalesef. Yani teknolojinin kölesi olmuş toplumlar aslında teknolojinin efendisi olmamız gerekiyordu ama teknolojinin kölesi olunca bireyselleşme de ister istemez geliyor maalesef. Mahalle kültürü çok büyük bir özlem. İşte eski dizilerde videomuz var dizilerle ilgili. Orada Ekmek Teknesi diye bir dizi vardı. Çok güzel mahalle hayatı. Mahallenin Muhtarları diye bir dizi vardı. Süper Baba diye bir dizi vardı. Yani o dönemde mahalle yaşantısının ne kadar güzel olduğunu bize anlatıyordu bu diziler. Ve o dizilerde o yaşantıda insanlar sosyalleşebiliyordu. Ama günümüzde bu maalesef çok az. Bireyselleşmeyle birlikte nezaketimizi kaybediyoruz, kibarlığımızı kaybediyoruz, daha da bencil olmaya başlıyoruz. Geçmişteki yani bizden önceki nesillere göre biz çok kabayız. Bizden sonraki nesiller bize göre kaba. Çok eskiler daha nazik, daha kibar falan. Yani bir örnek vereyim bununla ilgili. Vatandaşın kahvehanesi var, öyle diyeyim. Bu kahveye zam yapmak istiyor. Yani diyor ki bir bardak kahve bundan sonra 5 para değil 10 para. Bunu yapacak. Ama vatandaş bunu söylemekten utanıyor. Ya ben bunu nasıl söylerim insanlara diyor. Yani zam yapacak, zam yapması gerekiyor ya da bunu insanlara söyleyemiyor. Nezakete bak. O zaman diyor ben bunu bir şiirle anlatayım insanlara. Nasıl olacak? Kahvenin girişine bir beyit, iki satır yazayım diyor. İnsanlar oradan girerken okusunlar ve kahvenin zamlandığını öğrensinler. Kahve kapısının üstüne şu yazıyı yazıyor. Kahve Yemen'den gelir, yollar Irak, 5 para yetmez 10 para bırak diye güzel bir şiir yazı veriyor oraya. Böylece nazik bir şekilde kahveye zam yaptığını insanlara anlatmak istiyor. Zam yapamıyor tabii garibim. Şimdi filmin sonunda göreceğiz. Ama yani bir zam yapmak için bile kıvranmış vatandaş, şiirler yazmış, kapının üstüne o kadar uğraşmış falan. Böyle bir nezaket vardı. Vatandaş zamlı kahveyi içiyor o gün. Ertesi günde onun altına vatandaş cevap yazıyor. Kahve Yemen'den gelir, yollar sapa, 5 para yetmiyorsa dükkanı kapa diyor vatandaş da. Böylece kahveci maalesef zam yapamıyor. Neyse, bu örnekten de ulaşmak istediğimiz nokta, eskiden nezaket vardı, bir kibarlık vardı. Ama zaman içerisinde bunu da maalesef kaybettik. Yani şöyle bir yaşantı vardı. Aynı Evin içerisinde aynı çatının altında dede, torun ve baba, yani üç nesil birlikte yaşıyordu. Böylece torun hem babasından hem dededen nezaketi öğreniyordu, kibarlığı öğreniyordu, kültürü öğreniyordu. Aile içinde bile bir toplumla sosyalleşme vardı. Günümüzde bunlar maalesef azaldığı için bu yalnızlık büyük bir sorun olarak devam ediyor. Şimdi burada çok geçmiş muhabbeti yaptık ama hani eski Ramazanlar nerede muhabbetine, geyiğine girmek istemiyorum. Şuradan hepsi gelecek sonra eski Ramazanların. Leyla ile Mecnun dizisinde eski Ramazanlar sahnesi var. Onu izleyebiliriz. Neyse, eski Ramazanlar, eski insanlar geyiğine girmiyoruz. Ama gelecekte ya da şu anda bile yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi maalesef yalnızlık. Bunu nasıl çözebiliriz? Sosyalleşerek çözebiliriz. Ama bu sosyalleşme sosyal medyadan değil. DM'den yürümek değil yani. Çık sokakta yürü arkadaş. Kafede oturuyorsa kız, açıl anlat derdini. Yine ya hep aynı olacak ama Leyla ile Mecnun dizisinde bir sahne var. İzleyebiliriz.
Pardon, bir şey mi aramıştınız?
Şey ya, tanışmak için bahane arıyorum da. Merhaba, Mecnun ben.
Yani böyle sosyalleşilir, böyle arkadaş olunur, ne bileyim böyle sosyal medya üzerinden değil. O yüzden gelecekte ya da şu anda en büyük sorunlarımızdan biri yalnızlık. Bunu çözmek elimizde. Sosyalleşelim, sosyal olmaya çalışalım. İnsan sosyal bir varlık. Görüşmek üzere.